Merhaba, HER TELDEN kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de UFO ve gizli dosyaların perde arkasına bakıyoruz. Gökyüzünde bizim bilmediğimiz neler saklı, birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Türkiye'de UFO olayları yıllardır hem meraklıların hem de araştırmacıların ilgisini çekiyor. 2009 yılında Kumburgaz'da çekilen UFO görüntüleri olayın en çok konuşulan örneklerinden biri oldu. Peki bu görüntüler gerçekten neyi gösteriyordu? Gerçek bir yabancı cisim mi yoksa bir görsel yanılsama mı? İlk resmi UFO raporları 1970'lerden itibaren askeri ve sivil gözlemlerle kayıt altına alınmaya başlandı. Özellikle askeri radar kayıtları, pilot raporları ve vatandaş tanıklıkları sadece spekülasyon değil, belgelenmiş verilerle UFO olaylarının varlığını düşündürüyor. Kumburgaz olayı, İstanbul'un sahil bölgesinde birkaç hafta boyunca sabah ve akşam saatlerinde tekrarlayan ışık görüntüleri olarak kaydedildi. Kamera kayıtları ve amatör videolar olayın gerçekliğini sorgulayan tartışmalara yol açtı. Devlet yetkilileri bu olay hakkında inceleme sürüyor açıklamaları yaptı. Türkiye'de UFO gözlemleri sadece Kumburgaz'la sınırlı değil. 1974 Kıbrıs Harekatı sırasında askerlerin radar sistemlerinde tespit edilen açıklanamayan cisimler hala belgelerde yer alıyor. 1980'lerde çeşitli Anadolu şehirlerinde görülen ışıklar ve cisimler halk arasında dedikoduların ve şehir efsanelerinin oluşmasına neden oldu. Araştırmacılar bu olayların büyük bir kısmının doğal veya insan kaynaklı olabileceğini kabul ederken bazı durumların hala açıklanamadığını belirtiyor. Özellikle askeri radar kayıtları ve pilot raporları UFO tartışmalarının merkezinde yer alıyor. Türkiye'de UFO gözlemleri sadece sahil bölgeleri veya şehir efsaneleriyle sınırlı kalmadı. 1974 Kıbrıs Harekatı sırasında askeri radar sistemleri açıklanamayan cisimleri kaydetti. Olay o kadar ciddi oldu ki bazı pilotlar ve radar operatörleri gözlemlerini gizli raporlara aktarmak zorunda kaldılar. Bu raporlar hala devletin özel arşivlerinde saklanıyor ve sıradan vatandaşın erişimine kapalı. Pilot tanıkları, gökyüzünde aniden beliren cisimlerin hız ve manevralarının normal uçak veya insansız araçlarla açıklanamayacağını söylüyor. Bazı radar kayıtlarında ise cisimler aniden kayboluyor ve bir sonraki anda farklı bir noktada beliriyor. Bu durum bilim insanlarını bile şaşkına çevirmiş. Kumburgaz olayını araştıran amatör UFO gözlemcileri bölgedeki ışıkların sıradan olmadığını, bazı görüntülerde cisimlerin üçgen veya dairesel şekillerde hareket ettiğini belirtiyor.
Yuvarlak.
Peki abi, bir dakika. Aha, aha. Tam da. Abi çoğaldı bunlar ya.
Hatta bazı videolarda cisimlerin hızla yön değiştirdiği ve gözle algılanamayacak kadar kısa sürede uzaklaştığı görülüyor. Gizli dosyalar sadece askeri raporlarla sınırlı değil. Bazı belgelerde devlet yetkililerinin olayları incelenmesi gereken fenomen olarak nitelendirdiği ancak kamuoyuna açıklanmadığı kaydedilmiş. Bu belgeler UFO gözlemlerinin sadece spekülasyon olmadığını, resmi olarak da izlendiğini gösteriyor. Araştırmacılar ve ufoloji uzmanları bazı olayların doğal ya da insan yapımı açıklamaları olabileceğini kabul ediyor. Ancak tekrarlayan gözlemler, pilot raporları ve devlet belgeleri bir araya geldiğinde Türkiye'de UFO fenomeninin basit bir efsane olmadığını düşündürüyor. Son yıllarda internet üzerinden yayılan amatör videolar, yeni tanık açıklamaları ve devlet belgelerinin sızdırılan kısımları konunun hala canlı ve güncel olduğunu gösteriyor. Türkiye'de UFO gözlemleri sadece geçmişin bir hikayesi değil, hala araştırılmayı bekleyen bir gizem. İzleyiciye soruyoruz. Bu gökyüzünde gördüğümüz ışıklar gerçekten yabancı bir akıllı yaşam formunun işareti olabilir mi? Yoksa açıklanamayan bir fenomenden mi ibaret? Belki de cevap hala devletin gizli dosyalarında saklı. Umarız bu gizemli UFO hikayesi sizi meraklandırmıştır. Eğer daha fazla sır ve keşif için hazırsanız hemen abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her telden de daha fazlası sizi bekliyor.